Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben ErdalGarip. Arkadaşlar bugünkü konumuz Instagram'da hesap güvenliği nasıl alınır? Ee, kendinizi hackerlardan nasıl korursunuz arkadaşlar? Önemli bir konu. Lütfen beni pür dikkatinizle dinleyin. Son zamanlarda canı yanan, hesabı çalınan, işte hesabı adına e, birilerinden para isteyen çok insanlar oldu. Bunun önüne geçmek için bazı detaylara, püf detaylara dikkat etmemiz gerekiyor. Lütfen beni dinleyiniz. Konumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, başlayacağımız ve anlat, anlatmadan önce hazır olmanız gereken bir durum var. Bunlardan biri, masaüstü Instagram hesabı kullanıyorsanız lütfen e, tarayıcınızı açın. E, instagram nokta com adresine giriş yapın. E, mobil cihaz kullanan arkadaşlar için ekranda bulunan, şu anda kayıt yaptığım ekranda bulunan Instagram ikonuna lütfen tıklayınız arkadaşlar. Tıkladıktan sonra karşınıza profil ekranınızın ana e, akış ekranı gelecektir. E, bu ekran gelen gören arkadaşlar lütfen sağ alanda resimli, resminizin olduğu alana lütfen tıklayınız. Daha sonra gelen ekranda sağ üstte, benim şu anda kayıt yaptığım ekranın sağ üstünde pilin altında bulunan üç çizgi alanına lütfen tıklayınız. Bu ekranda e, gördüğünüz gibi çeşitli menüler yer alıyor. Ayarlar, hareketlerim gibi alanlar. Şimdi bu alanda ayarlar sekmesine tıklayalım. Gelen ekranda güvenlik dediğimiz alanı tıklayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu alan e, sizin için hayati önem taşıyor. Uygulamanın güvenliği için hayati önem taşıyor. Öncelikle özetle bir burayı anlatalım. Daha sonra iç detayına girelim. Şifre dediğimiz alan arkadaşlar, şimdi bakın e, şifrelerimiz bir iki üç dört beş, bir iki üç gibi saçma sapan basit şifre koyuyoruz ama bu çok tehlikeli. Tehlikenin en ufacık detayını örnek verirsek, mesela diyelim bir kişinin sizin hesabınızı aldığını, o basit şifreyle aldığını ve çevrenizden para talep ettiğini düşünün. Bunu bir kişi, beş kişi belki dikkate almayacaktır ama emin olun iki tane adamı kandırması yetecektir. Lütfen şifrenizi, büyük karakter, özel karakter durumlarını önemseyiniz. Bunları mutlaka uygulayınız. Arkadaşlar bu menüde diğer önemli kısım iki faktörlü kimlik doğrulaması. Bakın, iki faktörlü kimlik doğrulaması hayati önem taşıyor. Bu alana lütfen giriş yapalım.
Gelen ekranda arkadaşlar özetle iki alandan bahsedeceğim size. Lütfen bu alanları e, teyidini yapınız ve bu alanlarla ilgili bütün ayarlarınızı uygulayınız. Birinci alan, alanımız kısa mesaj alanı. Kısa mesaj alanında telefon numaranız mutlaka tanımlı olsun. Telefon numarası tanımlı olması ne işinize yarayacak? Diyelim ki siz bir sistemden giriş yapacaksınız veya hacker sizin hesabınızın şifresini bir şekilde öğrendi, giriş yapacak. Giriş yaparken buraya tanımladığınız telefon numarasını bilmediği sürece sizin hesabınızdan login yani giriş yapamayacaktır. Bu çok detaylı bir durum gibi görünse de arkadaşlar basit, çok pratik uygulamalarla hızlı bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer menümüz ise güvenli cihazlar. Güvenli cihazlar dediğimiz kısımda arkadaşlar sizin login olurken, üye girişi olurken izin verdiğiniz cihazlar demek. Yani siz bir bazı cihazlara izin veriyorsunuz ve o cihazlar sadece giriş yapabiliyor. Bakın iki alan, bir kısa mesaj, iki güvenli cihazlar. Bu iki ayarı doğru yaparsanız kesinlikle ve kesinlikle e, birazdan anlatacağım konu haricinde sizin hesabınıza giriş yapmaları hemen hemen imkansız hale gelecektir. Bu iki detaya lütfen dikkat. Şimdi diğer detayımıza gelelim arkadaşlar. Yukarıda saatin hemen altında, ekranda gördüğünüz saatin hemen altında geri tuşu var. Buna tıklıyoruz. Karşımızda gördüğümüz ekranın uygulamalar ve internet siteleri dediğimiz bir başlığı var. Bakın en altta yer alan başlık. Bu da çok kıymetli bir başlık. Yani bunu önemsemeyebilirsiniz ama bu bazı noktalarda hayati derecede önemli bir alan. Bunu özetle anlatalım. Şimdi arkadaşlar siz bir oyun oynuyorsunuz veya bir uygulama kullanıyorsunuz ve uygulama size dedi ki Instagram'da yetki ver veya oyun dedi ki size Instagram'da bana yetki ver. Bunu sizden yetki alarak alır ve o anda o işlemi yapar ama siz burada bu uygulama içerisinde bu adamın aktif olduğunu göremezsiniz. Bu ciddi bir sorun, yani ciddi bir güvenlik açığı. Lütfen buna dikkat ediniz. Bu alanla giriş yaparak herhangi bir uygulamaya, herhangi bir internet sitesi, internet sitesine izin verip vermediğinizi kontrol ediniz. Eğer izin verdiyseniz güvenli mi değil mi, bu alandan haberiniz var mı yok mudur kontrol ederek bu yetkileri kaldırabilirsiniz arkadaşlar.
Bugünlük sizinle paylaşacağım bu çok önemli bilgiyi lütfen eşiniz, dostlarınızla paylaşınız. Bu e, bir reklam değildir. E, gerçekten hayati bir noktadır. Lütfen bu videoyu paylaşın. Çevrenizdekiler de ne olduğunu öğrensin ve kendini güvene alsın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.